Allah'ım neredeler şimdi? Neredeler? Alo? Kartal, alo aşkım sen misin?
Benim Aziz. Selin.
Evet.
Ölümlerden döndüm. Uyandım. İlk seni görürüm diye umutlandım. Yoksun. Ama zaten olmayacaktın. Senin yerin benim yanım değil. Bunu gayet iyi anladım. Ölümün soğuk nefesini duymam gerekiyormuş her şeyi anlamam için. Kartal'ı ve seni, birbirinizi ne çok sevdiğinizi anladım.
Yalvarıyorum Aziz, doğruyu söyle.
Söylüyorum işte.
Yok Kartal'la ilgili. Sen de biliyorsun o yapmadı. Polise her şeyi anlat. Olur mu? O çocuğumun babası. Kartal'ı babasız bıraktı. Bunu çocuğuma yapma. Yalvarıyorum, anlat her şeyi.
Anlatacağım tabii. Eğer Kartal'ı suçlayacağımı düşünüyorsan çok üzülürüm. Beni çok yanlış tanımışsın.
Aziz, ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Kartal aleyhinde tek kelime etmeyeceğim. Ama bu sana bağlı.
Nasıl?
Geleceksin, konuşacağız, vedalaşacağız. Sonra ben polise ifademi vereceğim. Kartal kurtulacak. Herkes kaldığı yerden hayatına devam edecek.
Biz buradan da vedalaşabiliriz.
Ee, yüzünü son kez görmek hakkım. Bunu benden esirgeme. Ama karar senin tabii. Polis kapıda. İfade vermemi bekliyor.
Ben sana nasıl güveneceğim?
Ee, Selin Hanımcığım, o da senin sınavın. Paşa paşa geleceksin. Ben Kartal'ın masum olduğunu, beni onun vurmadığını söyleyeceğim. Kaçaklıktan kurtulacak. Çocuğun da babasız kalmayacak. Gelmezsen Kartal'ı unutursun.
Aziz, alo? Alo?